Bu kırışmaz. Ondan sonra ütü istemez. İstediğin şekilde kullanabilin. Katlayıp cebine koyan, sonra çıkarın örten. Sonra beline saran, sırtına koyan. Bacağın üşüyorsa bacağına saran. Bozulmaz. Hiçbir zaman garantili, 50 yıl garanti veriyor.
Ankara tiftik keçileri. Güzel, sevimli, asil, kıymetli diye tarif etmiş bir yazar. Ne kadar doğru bir tanımlama.
Bu Ankara'ya bir has bir özel bir şey bu. Allah vergisi. Dokuma sanayinde devamlı kullanılıyor. Bu dokuma olmadan olmuyor.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Herkes de vardı ya. Şu köyde 3-4 sürü geçi çıkardı. Şimdi yok.
Evinde olmadık olmazdı hiç. Ama şimdiye kalınca hiç kimse de kalmadı.
Şimdi bundan sonra yok ya. Bayramköy deriz yok. Dastarlı deriz. Dastarlı'da 18 bin geçi çıktığını biliriz şu Dastarlı köyünde. Şimdiki ismi Yağmur Dede.
Adım Kezban teyze, Kezban Yıldız. Bu köyde doğdum, 25 yaşıma kadar köydeydim. Bu işi de yapalı 40 sene oldu. 45 sene. 25 yaşımdan beri yaparım. Tiftiği ben çok severim. Köyde geçimiz var. Yani keçi olanlar var. Ben onlardan Nisan'da bu keçiler kırkılı. Onlardan alırım 1 kilo, 3 kilo, 5 kilo neyse. Yıkarım, boyarım. Böyle diderim. Beyazını alırım, siyahını alırım. Diderin, eğirin, örerin. İşim bu. Ben şimdi 80 yaşındayım. 25 yaşımda başladım bu işe.
19. yüzyıla kadar başka yerde yetişmeyen Ankara keçisinin değerli tiftiğinden eğrilen iplikle özel bir kumaş dokunurdu. Sof kumaşı. Ankara Etnografya Müzesi'nden sof örnekleri. İpek inceliğindeki bu kumaşlar Osmanlı zenginlerince rağbet görürdü. Ne yazık ki günümüzde sof dokumacılığı tamamen bırakılmış durumda.
Engürü sofu olarak da bilinen kumaş, Ankara tarihinden bağımsız düşünülemez. Sof, İmparatorlukta İstanbul, Halep, Bursa, Şam gibi şehirlere gönderildi. 16. yüzyılda Osmanlı'dan tüccarların Venedik'e sof satmak için gittiği bilinir. Bunların arasında Ayaşlı tüccarlar da vardı. Polonya, Hollanda, İngiltere gibi Avrupa ülkelerine de sof kumaşlar satılırdı. Tiftik keçileri 19. yüzyıldan sonra kaçak olarak da ülke dışına çıkarılmaya başlandı. 20. yüzyıl başında keçilerin yasa dışı yollarla Güney Afrika'ya kaçırılmasına alet olan tüccar Musa dayı, bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım diye can vermiş. Tiftik keçilerini yabancı memlekete götürmenin bir cinayet olduğunu şimdi anladım diyerek 70'li yaşlarında pişmanlığını dile getirmişti. Ankara At Pazarı'nda Çengelhan, 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapılmıştır. 20. yüzyılın sonlarına dek tiftik, yapa ve ham deri toptan satışlarının yapıldığı bir tabakhane ve yün deposu olarak kullanıldı. Osmanlı'da sof ticaretinin merkezi olan bugünkü at pazarı ve çevresi, vakıf hanları ve mülk hanlarının da toplandığı bölgeydi.
Soğanın kabuğunu biriktirdim. Önce bunu atıyorum suyun içine. Turuncu bir renk olacak.
Başka domates, ceviz de koyuyorsunuz.
Onları ayrı yapıyorum. Kaynayacak. Bir saat kaynayacak.
Annem, kaynanam, konu komşu, bu koyun insanları eskiden bunu yapar, bunu giyerlermişti, çorap. Hazır çorap bilmezdik. Kemer yaparlarmıştı. Yelek örerler şöyle. Hırka örerlermişti. Sonradan çıkanlardan, bunu yapanlar da şimdi öldüler. Kimse yok benden sonra. Bu giydiğin zaman bunun hırkasını, kazağını, yağmur yağarken dışarıya çıksan yağmurdan ıslanma. Tiftik keçiler şöyle sallanınca yağmurlar gider ya. Bunda da ıslanmam.
Annem bize yeterince örüyor. Hatta gelecekteki torunlarımıza bile ördü yeterince. Onun için biz de pek meraklanmadık.
Şimdi bu ne oluyor şimdi?
Şimdi eğiriyorum işte, ip olacak. Bunu şal öreceğim. Örüp satacağım. Satınca ömreye gideceğim. Satıyorum bazen. Değerini bulunca kıymetini bilen alıyor. Elimdeki şal oluyor. Ördüğüm şallardan başladım. Yeni başladım. Ördüklerimi göstereyim. Tek katlı ördüğüm şal. Çift katlı ördüğüm. Bunlar kazaklarım. Süeter. Oğluma ördüm bunları. Kazak. Kızıma ördüğüm hırka. Ceviz boyadım. Ceviz. Yelek. Domatesten boyadım. Domatesin saplarından şeyini kıydım. Yelek. Tiftiğin kendi aslı keçinin sırtından aldığım gibi siyah yelek.
Bu da soğan kabuğuyla boyanmış bir yelek.
Günümüzde sof dokumacılığı yok olmuşsa da, tiftikten elde edilen iplik için Ankara'nın Ayaş ilçesi önemini korur. Sayıları azalmakla beraber, bugün hala Ayaş'ta Ankara keçilerini sevgiyle, özveriyle ve ilgiyle yaşatmaya çalışan aileler var. Özbahar ailesi de bunlardan biri. Türkiye'nin en eski tiftik yetiştiricisi olan aile, Özbahar çiftliğinde halen bu faaliyeti sürdürmekte.
Bu Ankara keçisini dedemden bu yana babama geçti. Babamdan bize geçti işte. Ben doğdum doğalı Ankara keçisine uğraşıyorum.
10-12 yaşlarımdaydım. Babam dedi ki geçileri satıyorsun dedi. <laughs> 25 geçi. 25 geçiyi satacak. Ben dedim, ben ağlıyorum böyle. Olmaz diyor. O zamandan kalma bu iş. 10 yaşımdaydım. Ondan bu yana geçiyi severin. Nihayetini gayrı Seda'ya teslim ettim ben.
Çocuklarımız seviyor işte.
Ben bakamayacağım dedim.
1987'de, 87 senesinde Halk Elinde İslah diye bir projeye girmiştik. Bizim 500 davarın, 500 yoktu da 380 tane davar vardı. Onun içinden biz 120 tane seçtiler. Gök olanları, sarı olanları, siyah olanları komple ayırdılar. O 120 davardan üreyip gelme bu keçiler. Ankara keçilerinin karnının altında tiftik olmazdı. Bizim hayvanların hep karnının altında da tiftik olur. Tiftiği kaliteli yani. Devlet biraz teşvik veriyor da verdiği teşvikler az geliyor yani. Çoban pahalı yani. Bunun giderleri de pahalı. Yapan da yok yani. Köylerde genç yok aslında.
Adam ister ille. Seda da o bebeleri olmasın, kendi o delikanlı olanları imkanı yok, yapamaz Seda da.
Şehir hayatını sevmedik biz ya. Köy daha iyi.
Yani
Temiz hava.
Anne baba da çok taraftar olmuyor çocuklarının yanında kalmasına, çiftçiliğiyle, hayvanla uğraşmasına. Anne babanın da çok etkisi var.
Mine Hanım yapar, uşaklar iyi çalışırlar. Seda da Mine'ye yardım eder.
Çocuklarımız da iş. Çocuklarımız da.
En %90 destek eşim. Eşim olmazsa imkanı yok olmaz. O ta köyden buraya geldi bak. Kendini feda etti. Sen orada gidip geliyorsun traktörle dedi. O gelenden sonra yoksa o destek etmesin olmaz. Yine git olmaz buraya. Yürümez.
Meydanda dönen o.
Mine Hanım.
Getirir götürür Mine.
Onların yemeği, Çayı anca anca onlarla uğraşırım ben. Benim hiç oğlanla geçiyle ilgim olmaz. Kendileri yaparlar çocuklar. İneğim var 5-6 tane, onlara bakarım. Çok da diyenler oldu. Bir Seda'yı kandıramadın, al da git kandır da çocukların okusun şöyle yapsın. Ben kendim istemedim, bu da istemedi zaten hiç.
Şimdi bunlar çalışınca parayı da alıyorlar ama bak bu sene <laughs> 168 bin liralık oğlak sattılar. 168 bin lira ya bu.
Maşallah.
Az para değil. Ama hep kesiye gitti. Damızda alan hiç yok.
Ben de alayım da üreteyim, ben de yetiştireyim diye hiçbir gayret edip hiç alan yok. En büyük sorun bu. Ama ben satmaya gelince bir tüccarın birine ete ucuz pahalı veriyorum yaşlısını. Kurbanda satıyorum, eri diyorum yani böyle. Vallahi biz gen kaynakları halk elinde koruma diye bizim çocuklarım da yanımda olduğu için korumayı Türkiye'de sadece bana verdiler. Ben 11 sene aldım. 270 hayvana 70 TL geçi başı para aldım.
Devlet parayı veriyor. Devlet şimdi şeyi yok. Tiftiğin bu sene desteği kilo başına 30 lira. Kooperatifimiz var. Ha, şimdi 30 lira o veriyor. 20-25'te biz vereceğiz tifte. 45-50 lira olacak bir kilo tiftik, bir kilo.
Havas yok, marak yok, marak. Ben de alayım da şunu şöyle yapayım da şöyle edeyim diyen hiç yok içinde.
Geçiyor şimdi. Şimdi Seda'nın bak 650 oğlağı vardı. Bu kesildi yazık. Ama çok güzel damızlığıydı. Kesildi bu. Bunu bir adam hükümet veriyor parayı, al oğlağı al. Ben vereyim parayı diyor. Sen beni öde. Oğluna da kızına da hepsine de bir iş sahası işte. Ama adı çoban var ya o.